Merhaba benim değerli ve sevgili takipçilerim. Cümleten selamın aleyküm. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Hoş geldiniz kanalımıza. Hoş geldiniz gönül dostlarım. Hoş geldiniz can bağlarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bugün de arkadaşlarım şu şekilde nar topluyoruz. Buyurun gelin sizler de nar toplayalım, nar yiyelim. Şekür yengemin bahçesinden şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel güzel narlar olmuş. Şöyle ağızları açılmış. Yengem dedi bunları topla götür yengem. Ben de dedi tamam yenge. İşte o şekilde görmüş olduğunuz gibi böyle kovanın içerisinde topluyorum. Burası yengemin bahçesi değerli canlar. Şu şekilde burada bir nar ağacı var. Narların çoğunun içlerinde kuşlar, börtü, böcek yemiş işte. Şu şekilde iyi olan narları topluyorum içerisinden gördüğünüz gibi. Şöyle gördünüz mü canlarım? Ağzı açık olanlar ilk önce yenecek. Diğerleri de sonra yenecek. Buyurun gelin beraber yiyelim. Aralarında şöyle pek fazla yok. on beş yirmi tane falan anca var iyi olanlardan. İşte onları falan şu anda topluyorum. Ağzı birazcık açık olanları da topluyorum. Onlar da yensin diye. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şöyle diğer tarafları da göstereyim. Geniş açıda çekiyorum sizler için şu anda. Alt tarafına gireceğim şimdi ağacın. Şöyle gördüğünüz gibi alt taraflarında bayağı güzel narlar var. Şu şekilde görüyor musunuz değerli izleyicilerim, değerli dostlarım? Sizler ne yapıyorsunuz, nerelerdesiniz, nereleri geziyorsunuz? Yorumlara yazın beni hangi ilden, ilçeden, köyden, kasabadan, şehirden izliyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum hepinizden canlar. Hepinizi çok seviyorum benim değerli sevgili YouTube ailem. Bu videoyu sonradan seslendiriyorum canlarım. O yüzden şöyle görmüş olduğunuz gibi bazen saniyeler uyuşmayabilir, kusura bakmayın. Şöyle gördüğünüz gibi narımızı da kopardım ben. Şimdi gidiyorum kovamı koyuyorum, koydum. Şöyle diğer nar için bakıyorum. Kopardım çıt. Kopardım çıt. Atıyorum kovaya tak. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi. Arada böyle espri falan yapalım da videolarımız daha çok izlenir belki. Öyle yapın diyorlar çünkü ben de onların tavsiyelerine uyuyorum. Şöyle işte canlarım güzelce kopardım. Gördünüz mü? Hani bir hikaye vardı ya bunun, neydi onun ismi şu anda unuttum. Ama ben size anlatayım. Hani bunların bir tane içinden çekirdeği düşerse, bir nar tanesi düşerse yani ona basıp ezmek çok günahmış gerçekten. Bunu ben bir yerde duymuştum, anlatmışlardı bana. Sizlere de bu videodan söylemek istedim. Yani narları yerken dikkatli olun. Şöyle güzelce kopardım. Bunu arkadaşlar bir kul yapmaya gücü yeter mi? Rabbim, Rabbim diyorum her zaman. Rabbimin gücü kimseyle eş değildir. Rabbim en üsttedir. Rabbim birdir. Şöyle gördüğünüz gibi bu küçücük narın içerisine bin tane narı biz sığdıramayız yani. Rabbimden başkası sığdıramaz. Yapmaya çalışsak biz onun gibi güzel yapamayız bu şekilde. Gördünüz mü şöyle canlarım? Maşallah, subhanallah.
Çok güzel gerçekten narlar. Şöyle geniş açıda daha güzel bir şekilde sizlere de gösterebiliyorum. Burası Almanyalı Şekil yengemin evi. Onun bahçesi. Yengeme de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ölmüşlerinin ruhunu değsin. Rabbim mekanlarını cennet eylesin inşallah. Allah kabul etsin. Şu şekilde güzelce narlarımızı topluyorum. Yengem topla dediği için. Şu şekilde yani izin alarak topluyorum canlarım öyle. İzinsiz falan topladım zannetmeyin buradan. Şekil yengem de zaten oradaydı. Birkaç tane de oturup falan yedik. O zaman video çekemedim sizlere. Yengemin çıkıp çıkmayacağını bilmediğim için. Öyle yani işte. Allah kabul etsin. Ölmüşlerin ruhuna varsın. Çok teşekkür ederim yengeme de. Yengem işte Almanya'ya gidecek artık on yedi on sekiz gün sonra falan. Oradan sonra da gelin ayva toplayıp yiyelim yengem dedi. İşte ben de bakalım yenge geliriz dedim işte. Şöyle gördüğünüz gibi yengemin orada sonlandırdım. Şimdi şu şekilde sizlere ayvayı gösterdim. Ay ayvayı demişim. Narları gösterdim. Bir tane de yengem ayva koyuverdi içine. Daha ayvanın mevsimi değil çünkü. Şöyle fidanları gösterdim. Yaprak güzellerini gösterdim sizlere. Şöyle incir ağacı bu da. Fidanları daha yakından göstereyim sizler için şu şekilde gördüğünüz gibi. Patlıcanlar var, biberler var, domatesler var. Bu şekilde yengemin bahçesi de böyle yani. Bu da görmüş olduğunuz gibi ceviz ağacı canlarım. Şurada asma ağacı. Bu şekilde önce zaten sizlere buraları çekmiştim ben. Bir yıl falan oldu ama gerçekten galiba. Şöyle domatesleri yakından göstereyim sizlere. Görmek isteyen izleyicilerim için gördünüz mü şöyle canlar domateslere. Şimdi biber tohumlarını, biber çiçeklerini gösteriyorum. Şimdi şurada patlıcanlar var. Patlıcanları çekeyim biraz da sizlere. Şöyle hepsini bir alayım. Bu da ayvalar gördüğünüz gibi. Yengem bana bu ayvalardan koydu. Tadı da gerçekten çok güzel. Tadına falan da baktık. Şöyle bağıştaki değişik çiçekleri gösteriyorum. Bunların falan adını bilmiyorum da. Sizler biliyorsanız yorumlara yazın canlarım, değerli izleyicilerim. Bu da vişne ağacı. Şöyle geniş açı olarak sizlere buralardan bir alayım. Şimdi arkadaşlar biz denize geldik artık. Köyden geri döndük. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da fasulye, ablam bunu yaptı. Normal fasulyeleri falan doğradık. O şekilde ablama da biraz yardım ettim. O ilk başta doğruyordu, şey yapıyordu. Sonradan işte bana yardım et biraz dedi. Ona yardım ettim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da ablam yaptı. Sizlere de şöyle bir görüntüsünü alayım. Çekeyim sizler için değerli izleyicilerim. Hep bunlar kışlık hazırlık işte. Bunlar da Sultan yengem verdi. Allah razı olsun. O şekilde yani değerli izleyicilerim. Köyden sevenim, sayınımız. Allah razı olsun hepsinden. Ölmüşlerin ruhuna versin, değsin, Allah kabul etsin. Şöyle gördüğünüz gibi burada da ablam kuru fasulye yemeği yapmış. Bugün de akşam yemeğinde bunu yiyeceğiz. Buraları birazcık yavaşlattırdım. Çünkü çok hızlı olarak çekmişim buraları canlar. Şöyle normal şekli alsın diye birazcık yavaşlattırdım yani. Yarım olacak. sıfır virgül beşte çektim. Böyle işte. Bu iğdeleri de köyden aldık. Dedim üç kilosunu dört kilosunu ne yüz liraya aldı. Aslında oradaki abi para istemediydi işte ben dedeme söyledim yine ayıp olur para bir şeyler ver diye. Normalde bir kilo getirir zannettiydik biz üç dört kilo getirip gelmiş, Allah razı olsun dediğimiz gibi.
Öbür dünyada karşısına gelsin. Öyle derler ya arkadaşlar, bu dünyada ne verirsin eline o gelir senin de öbür dünyada. O şekilde değerli izleyicilerim. Bunlar da görmüş olduğunuz gibi şöyle iyideler. Şimdi sizden birkaç tane karşınızda yiyeceğim. İçinde göstereyim sizlere şimdi. Bembeyaz gerçekten çok güzel. Kabuğunu soyup yiyince daha bir güzel oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi kameranın netlemesi için bekliyorum. Evet, netledi şu şekilde gördüğünüz gibi idelerde. Değerli izleyicilerim. Evet canlarım, ablam görmüş olduğunuz gibi şöyle bir de pilav pişirmiş şöyle. Göstereyim sizlere de. Gördüğünüz gibi. Burada da işte fasulye yemeğimiz var can dostları. Şu şekilde onu da çekeyim sizlere. Şurada makarna pişirmiştim ben, birazcık makarnamız var. Bunlar da şöyle görmüş olduğunuz gibi köyden getirmiş olduğum biberler olsun. Fasulye işte burada gördüğünüz gibi. Bunlar da köyden getirmiş olduğumuz biberler. Jalapeno biberler. Şunlar şöyle turşuluk salatalıklar. Görmüş olduğunuz gibi. Şunlar köyden getirmiş olduğum acurlar. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim alayım sizler için. Evet. Birkaç tane çektim. Görmüş olduğunuz gibi işte böyle canlarım. Değerli izleyicilerim, değerli dostlarım. Şöyle ne güzel görünüyor gerçekten. Bir de şöyle çekeyim. Hangisini beğenirsem onu koyarım artık. Bunları biz normal olarak yiyoruz, acurları. Sonrasında bunlar turşu olacak dediğim gibi. Bununla yemek yapacağız. Bunlar da artık közleyin diye verdiği zaten. Yani bunları da közleriz. Öyle yani işte bizlerde durumlar, sizlerde durumlar, haller, hatırlar nasıl canlar? Şöyle burada gördüğünüz gibi cevizler. Bir şu cevizlerime öyle bakın, bir şuna bakın. Arasında ne kadar fark var görüyorsunuz mu? Şöyle yan yana koyayım bakın. Ceviz. Bir şuna bakın, bir şuna bakın. Bu ceviz şundan üç dört kat daha büyük. Bunları işte dikeceğim. Bunlar tohum olarak dikilecek. Dikeceğim ben yani. Şöyle ikisine bakınca hangisi daha büyük diye. Yine bu daha büyük gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle göstereyim. Daha iyi belli olur. İşte bunlar da ikisini de tohum olarak dikeceğim. Bunlar da yine bayağı bir büyük. O şekilde yani. Bunda da kek var. Halam biz yokken kek falan yapmıştı. Onlar da öyle. Burada da şöyle dört tane kavunumuz var. Şöyle iki tane karpuzumuz var gördüğünüz gibi. Bunlar da yemek için böyle. Evet canlarım, biz hastaneye geldik değerli izleyicilerim. Bugün de ben göz doktoruna gitmiştim. Şöyle gözlerime damla falan katıldı. İleriyi göremediğim için. İşte şimdi bir gün boyunca böyle birazcık bulanık görüyorum etrafı falan. Gözlüğü takınca arkadaşlar şöyle sizleri telefonda telefonu göremiyorum yani gözlüksüz daha rahat görüyorum. İnşallah yeni gözlük alacağım. Yuvarlak çerçeveli Rabbim izin verirse. Ayın beşinde falan almayı düşünüyorum. beşi altısı arasında. O şekilde. Böyle videomuzu buradan sizlere sonlandırayım dedim. Bir dahaki yarınki videomuzu ne çekerim bilmiyorum. Bu videoyu zaten iki üç gün öncesinden çekmiştim. Artık birleştireceğim. Nasıl birleştirirsem bu gösterimin haliyle.
İşte bunu yayınlayacağım. Az sonra da bir video çekmeye çalışırım. Onu da inşallah yarın yayınlarım sizlere. Şöyle çekeyim dedim canlarım, saçım başımda dağılmış full her tarafa <laughs> gördüğünüz gibi. Şöyle zaten gözlüksüz daha bir değişik görünüyorum ben de. Gördünüz mü canlar? Gözlük de değişik, gözlüksüz daha bir değişik. Ezanımız dokunuyor. Aziz Allah şefaati ya Resulullah. Çok büyüksün, nazimsin, kerimsin ya Rabbim. Uy, sizler ne işler yapıyorsunuz arkadaşlar? Bizler işte artık denizdeyiz değerli izleyicilerim. Sizlere de çekmek istedim. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz bol bol beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz canlarım. Videomu da artık buradan sonlandırayım. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere değerli kardeşlerim.